İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta sakin bir veri akışı izlenecektir. Küresel tarafa baktığımızda ise İngiltere'de açıklanacak olan tüketici fiyat endeksi verisi ve A B D'de açıklanacak olan konut sektörüne ilişkin veriler yakından takip edilecektir. Özellikle gün içerisinde bazı, e, F O M C üyelerinin yapacağı açıklamalarda küresel piyasaların takibinde olacaktır. Düne çok kısa değinecek olursak, dün yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Mayıs ayına ilişkin tüketici güven endeksi verisi yakından takip edildi. Tüketici güven endeksi verisi Mayıs ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta bir artış ile seksen dört virgül sekiz seviyesine yükseldi. Ee, global tarafa baktığımızda ise orada daha sakin bir veri akışı yakından izlendi. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü düşüşle tamamladı. Avrupa borsaları günü yükselişle tamamlarken A B D borsaları ise günü düşüşle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.